Bazen kalbinde garip bir ağırlık olur. Her şey yolundaymış gibi görünür dışarıdan ama sen yine de bir türlü huzurlu hissedemezsin. Durup düşünürsün, neden hep benim içimde fırtına var? Neden ben herkes gibi basit şeylerle mutlu olamıyorum? Kardeşim, eğer sen de bazen böyle hissediyorsan bunu iyi dinle. Belki de sen farkında bile olmadan Allah'ın özel olarak seçtiği bir kalbi taşıyorsundur içinde. Belki bu yüzden anlaşılmıyorsun, bu yüzden yalnız kalıyorsun, bu yüzden hayattan beklentin diğerlerine göre daha farklı. Çünkü Allah'ın seçtiği kalpler önce yalnızlaşır, önce kırılır, önce incinir. Ve sen zannedersin ki bu bir ceza, bu bir terk ediliş. Oysa Allah seni seçtiyse seni önce kalabalıklardan çeker alır. Çünkü seni kendine yakın tutmak ister. Bu videoda sana Allah'ın seçtiği insanlarda beliren o derin ve sessiz işaretleri anlatacağım. Hazırsan kalbini dinleyerek başlıyoruz. 1. Kalbine gelen o garip huzursuzluk, hissettiğin şeyi tam tarif edemiyorsun değil mi kardeşim? Her şey yolunda gibi, hayatında büyük sorunlar yok ama yine de kalbinde bir sıkıntı var. Derinlerde sessizce seni huzursuz eden bir his bu. İçten içe soruyorsun, neden böyleyim ben? Neden normal bir mutluluk beni tatmin etmiyor? Çünkü kardeşim, Allah'ın seni seçtiğinin ilk işareti, kalbine gelen bu garip huzursuzluktur. Belki de Allah sana sessizce şöyle diyor. Seni herkes gibi yaratmadım ki, herkes gibi huzurlu olasın. Seni herkes gibi bırakmadım ki, sıradan şeylerle mutlu olasın. Kalbin huzursuz çünkü. Allah senin kalbine dünyadan çok daha fazlasını isteme arzusu verdi. Bak kardeşim, bu garip his seni bazen kalabalıkların içindeyken bile bulur. Dışarıdan insanlar sana her şeyin var, neden böyle huzursuzsun der. Ama onlar bilmez ki senin kalbin bu dünyanın sınırlarını aşmak ister. Bu hissi yaşayanlar Allah'ın özel olarak seslendiği insanlardır. Kalbin o derin huzursuzluğu, belki de Allah'ın sana verdiği en büyük nimettir. Çünkü sadece o zaman fark edersin, bu dünyada kalıcı olmadığını ve sadece o zaman anlarsın, Allah seni ona yaklaşasın diye seçmiştir. İki, seni insanlardan uzaklaştırıp kendine yaklaştırıyorsa, Kardeşim, dikkat ettin mi hiç? Bazen hayatındaki insanlar birdenbire senden uzaklaşır. Sen bir şey yapmadığın halde kalabalıkların arasında bile yalnız kalırsın. Acaba ben mi hata yaptım diye düşünürsün. Kendini sorgularsın ama belki mesele sende değildir. Belki de Allah seni insanlardan uzaklaştırıp kendine yaklaştırıyordur. Çünkü Allah bazı kullarını kendisine saklar. Bazen kalbini kırarak, bazen de dostlarını azaltarak. Yalnızlık zordur. Bazen dayanılmazdır. Ama kardeşim, Allah'a yaklaşmanın yolu çoğu zaman bu yalnızlıktan geçer. Biliyor musun, peygamberlerin, evliyaların, kalbi Allah ile dolu insanların hayatına baktığında hepsinde ortak bir şey görürsün. Hepsi bir noktada yalnız kalmıştır. Çünkü kardeşim, Allah seni yalnız bırakmaz. Seni kalabalıklardan uzaklaştırır ki yalnızca onun sesini duyabilesin. Ve sen bugün yalnızsan, bu bir ceza değil, bu belki de Allah'ın sana özel çağrısıdır. İnsanlar seni terk ettiğinde Allah seni kabul ediyor demektir. Bu yalnızlık, senin Allah'a dönüşün için en güzel kapı olabilir. 3. Hayatındaki bazı kapıların birdenbire kapanması. Hayatında bazı kapılar birdenbire kapanır ya kardeşim. Tam her şey iyi gidiyor derken hiç beklemediğin anda kayıplar yaşarsın. Bir iş, bir ilişki, bir dostluk. Aniden sona erer. Kalbin kırılır, hatta isyan etmek istersin. Ben ne yaptım da bunlar benim başıma geliyor dersin. Ama kardeşim, belki de kapıları kapatan Allah'tır. Belki o kapıların ardında sana zarar verecek şeyler vardı. Belki o iş sana helal olmayan kazanç getirecekti. Belki o ilişki kalbini karartacaktı. Belki o dostluk seni Allah'tan uzaklaştıracaktı. Allah seni severse, zarar göreceğin kapıyı sana açmaz. Kırılır, üzülürsün belki ama. Ardından sana daha büyük kapılar açılır. Bazen hayatında bir şeylerin bitmesi, senin yeniden doğman için gerekli bir süreçtir. Allah seni seçtiyse, Bazı kapıları sırf seni korumak için kapatır. Ve sen o kapının kapanmasına ağlarken, Allah sana yepyeni kapılar açmak için hazırlık yapıyordur. İşte kardeşim, Allah'ın seni seçtiğinin işaretlerinden biri de budur. Hayatındaki bazı kapılar kapanır. Ama kapanan her kapının arkasında seni bekleyen daha büyük, daha güzel bir hikaye vardır. Çünkü Allah, sevdiği kuluna zarar gelmesini istemez. 4. Seni anlamayan insanların sayısının artması. Kardeşim, hiç dikkat ettin mi? Hayatında bir dönemeç varmış gibi birden etrafındakiler seni anlamayı bırakıyor. Niye böyleyim ben diye soruyorsun kendi kendine. Eskiden derdinle dertlenirlerdi belki ama şimdi gözlerinde o merak yok. Konuşmaların eksik anlaşılıyor, öfken yanlış yerlere gidiyor, suskunluğun kimseye dokunmuyor. İşte bu, Allah'ın seni seçtiğinin bir işareti olabilir. Çünkü O, özel kullarına önce yalnızlığın kapılarını aralar. Anlaşılmamayı, yanlış yorumlanmayı hediye eder. Niye mi? Çünkü sevgisini en gürültüsüz anlarda yaşatmak ister. Çünkü kalbinin derinlerine gizlediği sırları bir başkasının kelimeleriyle duyurmak yerine doğrudan sana anlatmak ister. Belki de senden önce başkalarını kullanıyordu. Senin kalbine notlar bırakıyordu. Ama onlar o notları okumadı. Senin adıma o melekleri gönderdi. Ama onlar ıssız rüzgarlarla savruldu. Sonra aynı kelimeleri sen söylediğinde o kelimeler kalbinin derinliklerinde yankılanmaya başladı. Çünkü Allah senin samimi itirafını duyacak bir kul arıyordu. Anlaşılmamak acıtıcıdır, evet. Ama unutma, anlamayanlar sadece senin sınavındadır. Sen yıkılmazken ellerini açıp yardım et ya Rab dediğinde onun sesi seni bulur. Ve bir gün geriye baktığında fark edeceksin ki seni anlamayanların suskunluğu Allah'ın seninle baş başa bırakma merhametiymiş. Çünkü seçilen kulun kendini herkese değil, yalnızca Rahman'a anlatması yeterlidir. 5. Artan duygusal yükün ve kalbindeki hassasiyet.
Kardeşim, bu seçim senin içinde öyle bir hassasiyet uyandırır ki, çevrende en ufak bir haksızlık, en basit bir zulüm, kalbinde fırtına koparır. Eskisi gibi kayıtsız kalamazsın. Bir haber duyduğunda, bir çocuk ağladığında, bir kuş yaralandığında için sızlar. Bu, Allah'ın seçtiği kalbin alametidir. Türkiye'de sel felaketi haberini izleyen bir öğrenci, Suriye'de enkaz altındakilere ağlayan bir genç. İşte onlar seçilmiş kalplerin temsilcileridir. Çünkü sen sadece kendi derdine yanmıyorsun. Dünyanın her köşesindeki yüreklere dokunuyorsun. Bu yük ağır gelebilir, uyurken kabus görmene neden olabilir ama unutma, Allah yüreğini böyle örseliyorsa, senin kalbinin temiz ve kırılgan olarak kalmasını istiyordur. Çünkü O, bu kırılganlığı, insanlığı sana emanet etmektir. Bu hassasiyet bir zaaf değil, insanın en yüce makamıdır. Bir iş insanı para hırsıyla kör olurken, sen paranın değil, insanın gözyaşını seçtin. Ve bir gün, nereye dokundum da hayat değişti diye sorduğunda, işte o an, kalbinin kırılganlığı sayesinde, dünyada bir mucizeye vesile olduğunu fark edeceksin. Seçilen kulun yükü ağırdır. Ama o yük, razı olunan her duasına, her secdesine, her tebessümüne şahitlik eden bir şefkat ateşidir. Kardeşim, senin kalbin bu hikayeyi dinlediyse, bil ki yalnız değilsin. O garip huzursuzluk, o yalnızlık, o kırılganlık. Hepsi Allah'ın seni seçtiğinin sessiz mührü. Şimdi kalbine dön ve fısılda: Rabbim, bu yükü bana verdin, beni eylediğin kul eyle. Ve unutma, seçilmek sancıyla gelir ama aydınlıkla taçlanır.